Tarihi kaynak ve kroniklere göre üçüncü Alaeddin Keykubat, Anadolu Selçuklu Sultanı ikinci İzzettin Keykavus'un torunu ve Şehzade Feramuz'un oğludur. Hayatının bin iki yüz doksan sekiz yılından öncesine ilişkin bir bilgi bulunmaz. Anadolu Selçuklu Devleti'nin Moğol hakimiyetine girmesinden sonra Anadolu'yu Moğol valileriyle denetleyen İlhanlı Devleti hükümdarı Gazan Han, bazı tarihi kaynaklarda bin iki yüz doksan sekiz, bazılarında ise bin üç yüz bir yılında Selçuklu tahtında oturan Sultan ikinci Mesud'a kızarak onun yerine yeğeni üçüncü Alaaddin Keykubat'ı sultan olarak atamıştır. Sultanlığı döneminde Gazan Han'a karşı Anadolu'daki Moğol komutanlarından Sülemiş isyan başlatmış, Gazan Han da bu isyanı bastırmak için Kutluk Şah'ı görevlendirmiştir. Kutluk Şah ile Sülemiş'in kuvvetleri arasında savaş başlayacağı sırada Sülemiş'in ordusunda bulunan Moğolların Kutluk Şah tarafına geçmesiyle isyan bastırılmıştır. bin üç yüz üç yılına kadar Selçuklu tahtında kalan üçüncü Alaaddin Keykubat'ın yaptıklarından memnun olmayan Gazan Han, bin üç yüz üç yılında bu kez Selçuklu tahtına tekrar ikinci Mesud'u atamış ve Alaaddin Keykubat'ın ise İsfahan'da ikamet etmesini emretmiştir. üçüncü Alaaddin İsfahan'da otururken mahiyetinden birine kızarak ağır sözler söylemesi üzerine bu kişi tarafından bıçaklanarak öldürülmüştür. Ölüm tarihine dair net bir bilgi yok ise de genel olarak bin üç yüz üç yılında öldüğü kabul edilir. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Bizi izlemeyi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.